Merhaba koyun severler. Duymuşsunuzdur. En iyi damızlık koyunu seçmek sürünüzün geleceğini belirler. İlk olarak sağlık her şeydir. Her zaman hastalıktan ari ve güçlü bir bağışıklık sistemine sahip koyunlar seçin. Sonra genetiğine bakın. Yüksek doğurganlık, iyi annelik yetenekleri ve hızlı büyüme oranları gibi özelliklere dikkat edin. Boyut da önemli. Orantılı, güçlü bacaklara ve iyi bir yapıya sahip koyunlar seçin. Yünü unutmayın. Kaliteli yün çiftliğinizin gelirine güzel bir katkı sağlayabilir. Ve son olarak huy önemli. Sakin, yönetilebilir koyunlar bakımı kolaylaştırır. Yani unutmayın, sağlık, genetik, boyut, yün ve huy. Bunlara dikkat ederseniz başarılı bir sürüye sahip olabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.